Canan'ın Tarifleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Sosisli sandviç ya da namı diğer goralı. Dışarıdan yüksek maliyetlere hiç almanıza gerek yok. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Özellikle çocuklarınıza, gençlere evde kolaylıkla yapıp yedirebileceğiniz bir tarif. Bunun için malzemelerimiz sandviç ekmeği, sosis, pul biber, karabiber, tuz, 3 çorba kaşığı ketçap, 1,5 su bardağı su, zeytinyağımız. Bir de benim size geçen gün yaptığım, tarifini verdiğim Rus salatam var. İsterseniz Amerikan salatası da koyabilirsiniz. Yağımızı kızdırıyoruz, ketçapımızı koyuyoruz. Sonrasında sosislerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Çok fazla bekletmiyoruz. Yakmamaya özen gösterin. Sosislerimiz hafif kızarınca suyunu ekliyoruz. Baharatlarını ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Ve tarifimiz hazır. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.